Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entes semi'ul alim. Sübhaneke la ilme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri İslam nuru ile müşerreflendiren, şereflendiren, bizleri Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan dünyaya getiren ve bizleri bu mübarek saatte, bu mübarek çatı altında toplayan Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun. Bütün selatü selamlar, efendiler efendisi, sevgililer sevgilisi, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın üzerine olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billahi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimü'minîn. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bizleri yoktan var eden Allah, bizleri bizden iyi bilmektedir. Gizli düşündüğümüzü, aşikara yaptığımızı, söylediğimizi ve söyleyemediğimiz ne varsa Allahu Teala bizleri bizden iyi bilmektedir.
Okumuş olduğum Bakara suresinin sekizinci ayeti kerimesinde Allah Celle Celaluhu وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ, İnsanlardan bazıları vardır ki, bazı insanlar vardır ki, men yekulu şöyle söylüyorlar. Âmennâ billahi ve bil, ve bil yevmil âhiri. İnsanlardan bazıları şöyle söylüyorlar. Âmennâ billahi ve bil yevmil âhiri. Biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler, inandık derler. İnsanlardan bazıları biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ, İman etmedikleri halde. Değerli kardeşlerim, bu tip insanlar inanıyoruz derler, oruç tutmazlar. İnanıyoruz derler, namaz kılmazlar. İnanıyoruz derler, yalan söylerler. İnanıyoruz derler, içki içerler. İnanıyoruz derler, komşusuna güzel davranmazlar. İnanıyoruz derler, anasına babasına itaat etmezler. İnanıyoruz derler, devletine milletine hainlik ederler. Münafık demek değerli kardeşlerim, Allahu Teala'ya gönülden inanmadığı halde Allah'ı ve peygamberini ve onun bildirdiği diğer iman ilkelerini benimsediğini söyleyen, Müslümanmış gibi görünen kimse demektir. İnanmadığı halde. Münafık, gönülden Allah'a bağlanmayan, Allah'a inanmayan, Allah'ın gönderdiklerine inanmayan, Allah katından Peygamber Efendimizin getirdiklerine inanmayan ve inanılması gereken şeylerin diğerlerine de inanmayan ve sözleriyle Müslümanmış gibi görünen kimse demektir münafık. İçiyle dışı başka olan kimse. Söylemleriyle eylemleri birbirini tutmayan kimsedir. Bu münafık grubunun en belirgin özelliği iki yüzlü oluşlarıdır. Eylemleri farklı, söylemleri farklı. İnanmadıkları halde inanır gibi görünmeleri ve akıllarınca müminleri kandırdıklarını zannederler. Bunlar Hacının yanına gelirler, hacı olurlar. Hocanın yanına gelirler, hoca olurlar. Yani iki yüzlü. Bu kalemun gibi vardığı ortama ayak uydururlar. Ve kendi akıllarınca etrafındaki insanları da kandırdık zannederler. Açık inkarcılardan ve bilinen İslam düşmanlarından gizli olanların daha tehlikeli oldukları ve bunların doğru yolu bulma ihtimali daha zayıf bulunduğu için kafirlerin en aşağı tabakasında olanları bunlardır. Şimdi adamın özü sözü bir ise, yanlış yolda bile olsa, inkar sahibi bile olsa, bu bunların doğru yol bulmaları o iki yüzlülerden daha kolaydır. İki yüzlülerden daha kolaydır. Bunların doğru yolu bulmaları, kafirlerin, inkar edenlerin, içiyle dışı birleri Resulü ve sahabiler kafirlerle, inkar edenlerle, müşriklerle çok mücadele ettiler. Biliyorsunuz Mekke'den Medine'ye hicret etmek zorunda kaldılar. Medine'ye göç edince Allah'ın Resulü ve etrafı bu inkarcılara iki sınıf insan daha katıldı. Yani orada Medine'de de inkar edenler var. Bir de bunlara iki sınıf daha insan katıldı. Yahudiler ve münafıklar. Müslümanlar Medine'ye gelmeden önce oradaki ahaliye üstünlük sağlamış bulunan, o toplumdaki insanların kendilerini üst zümresi olarak kabul eden, üstünlük sağlamış bulunan ve onları sömüren Yahudiler ve bir de bunlara münafıklar eklendi. Orada cephe, cephe daha da büyüdü. Hem inkarcılarla mücadele edecekler, hem münafıklarla mücadele edecekler, hem de Medine'deki o toplumun kendilerini üstünde gördükleri, o toplumu sömüren insanlarla ayrı mücadele edeceklerdi.
Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ashabının oraya intikalinden sonra üstünlüklerini kaybedip giderek tabi bir azınlık haline gelmişlerdir bu. Kendilerini üstün görenler, o toplumu sömürenler, o toplumun kendilerini üstünde görenler, Hazreti Peygamber Efendimiz gibi Medine'ye geldiği zaman kendileri Müslümanların sayısı arttı, Müslümanlar güçlendi. Peygamber Efendimiz'e tabi olanlar arttı. Bunlar azınlık halinde kaldılar. Bu durumu kendileri veya menfaatleri için uygun görmeyen bir kısım Yahudiler, bunlar sözde Müslüman olduklarını ifade etmişler. İslam cemaatinin içine girmişlerdir. İnandıklarından dolayı değil, menfaatleri ellerinden gittiklerinden dolayı Peygamber Efendimiz'e tabi olanların sayıları arttığından dolayı bunlar azınlık halinde kaldıklarından ötürü orada inanmadıkları halde, Müslüman olmadıkları halde Müslümanlardanmış gibi görünmeye başladılar. Ve İslam cemaatinin içerisine girdiler bu Yahudiler. Ve cemaate zarar vermek, cemaati içinden çökertmek, yıkmak, parçalamak, el için ellerinden gelen gayreti göstermişlerdir. Allah Resulü'nün döneminde. İşte bugün de böyle Müslümanları parçalamak, bölmek, yutmak, yok etmek, Müslümanları birbirine düşürmek. Amaç budur. Resulullah'ın Medine'ye geldiği sırada buranın yöneticiliğine hazırlanan Abdullah bin Übey böyle benzer bir beklenti içerisine girmiş. Ancak bu beklentisi gerçekleşmeyince Hazreti Peygamber'e ve Müslümanlara kin beslemiş. Fakat inkarcı olarak kalması halinde onlara fazla zarar veremeyeceğini anlayıp Bedir Savaşı'nı takiben Müslüman olduğunu açıklamıştır. Esasında inanmıyor. Kim bu? Abdullah bin Übey.
Peygamber Efendimiz sahabeleriyle birlikte Medine'ye hicret ettiği zaman buranın yöneticiliğinin kendisine verileceğini beklemiş Abdullah bin Übey. Böyle bir beklenti içine girmiş. Ancak Allah'ın Resulü tarafından bu beklentisi gerçekleştirilmediğinden dolayı Hazreti Peygamber'e ve Müslümanlara kim beslemiş bu Abdullah bin Übey? Fakat inkarcı olarak kalsa, inkarcı olarak kalsa Müslümanlara fazla zarar veremeyeceğinden dolayı bunu anlamış. Bedir Savaşı'ndan sonra Müslüman olduğunu açıklamış. Ölünceye kadar da nifak hareketinin, münafıklık hareketinin başını çeken Abdullah bin Übey, Müslümanlar aleyhine türlü entrikalara çevirmiştir. Allah ona imanı nasip etmemiştir. Nifak, münafıklık hareketinin başını çeken bu adam, Müslümanların aleyhinde ömür, ömrü boyunca hareket etmiş, Müslümanlara, Müslümanlara zarar vermiş, entrikalara çevirmiştir. Allah-u Teala işte peygamberine münafıkları bildirdiği halde bunlar görünürde Müslüman oldukları, çevre onları Müslüman bildiği için Hazreti Peygamber Efendimiz bunlara ceza verecek olsa Muhammed arkadaşlarına da ceza veriyor, onları da öldürüyor şeklinde bir propaganda yapacaklarından dolayı Peygamber Efendimiz bunu önlemek için münafıkları insanlar içinde teşhir etmemiştir ve belli suçları sabit oluncaya kadar beklemiştir. Halk tarafından bilinen suçları sabit olduktan sonra onları cezalandırmıştır. Bir de iman yönünden münafıklık yanında bir de ahlakı bakımından münafıklık vardır ki ve Hazreti Peygamber Efendimiz müminleri bundan da sakınmasını istemiştir Allah'ın Resulü. Şimdi imani bakımdan münafıklık böyle. Bir de ahlakı bakımından münafıklık vardır ki Peygamber Efendimiz müminleri bundan da sakındırmıştır. Münafığın üç belirtisi vardır.
Haber ve bilgi verdiğinde yalan söyler. İkincisi söz verdiğinde yerine getirmez. Üçüncüsü kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete hıyanetlik eder. Allah'ın Resulü bir hadis-i şeriflerinde böyle buyuruyor. Münafığın üç belirtisi vardır. Haber ve bilgi verdiğinde yalan söyler, söz verdiğinde yerine getirmez ve kendisine bir şey emanet edildiğinde de emanete hıyanetlik eder değerli kardeşlerim. Şimdi emanet kelimesi çok geniş bir kelime. Kur'an-ı Kerim bize bir emanettir. Evlatlarımız bize bir emanettir. Çoluğumuz, çocuğumuz, anamız, babamız bizlere birer emanettir. Almış olduğumuz, vermiş olduğumuz nefesimiz bize bir emanettir. Allahu Teala kıyamet gününde emanetlerle ne yaptığımızı, emanete hıyanetlik edip etmediğimizi sorgulayacaktır. Allahu Teala Cebrail Aleyhisselam'dan Kur'an-ı Kerim'i isteyecek, o Peygamber Efendimiz'e gidecek. Peygamber Efendimiz ben Kur'an-ı Kerim'i ümmetime tebliğ ettim diyecektir. Allah Kur'an-ı Kerim'le ne amel ettiğimizden, Kur'an-ı Kerim'le nasıl geçinip geçinmediğimizden bizleri hesaba çekecektir değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in emirlerinden ve yasaklarından biz sorumluyuz. Kur'an-ı Kerim'deki yapılması gereken şeylerin ne kadarını yaptık? Kaçınılması gereken şeylerinden ne kadarından kaçındık? Bu bizden kıyamet gününde istenecektir değerli kardeşlerim. Namaz bir emanettir. Yerine getirip getirilmediğimiz bizden istenecektir. Anamız babamız bize bir ita emanettir. Anamıza babamıza itaat edip etmediğimizden hesaba çekileceğiz. Çoluğumuz çocuğumuz bize bir emanettir. Onlara Allah'ı, dini, kitabı öğretip öğretmediğimizden, onlara Allah korkusunu verip vermediğimizden Allah katında hesaba çekileceğiz. Bunların hepsi bize birer emanettir.
Gökyüzündeki güneş, yıldızlar, ay, havadaki teneffüs etmiş olduğumuz oksijen, hava, bayırlardaki akan çeşmeler, gördüğünüz ağaçlar, tabiattaki tüm varlıklar insanın istifadesine sunulmuş birer emanettir. Karşılığında şükredip etmediğinden, nankörlük edip etmediğinden insanoğlu kıyamet gününde hesaba çekilecektir değerli kardeşlerim. Allahu Teala bir ayet-i kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha buyuruyor. Benim nimetlerimi saymaya kalksanız gücünüz yetmez buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bitiremezsiniz. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Sayamazsınız, bitiremezsiniz benim nimetlerimi. Allah'ın haramlarını saymaya kalksanız değerli kardeşlerim, burada yirmi sınırını aşamazsınız. Allahu Teala istiyor ki bizlerden yirmi kadar yasama yaklaşmayın. Sınırsız nimetlerimden istifade edin. Dünyanız cennet olsun. Dünyada huzur olsun. Ahiretiniz de kurtulsun buyuruyor. Onun için değerli kardeşlerim, emanetlerin kadrini, kıymetini bilmek durumundayız. Söz söylediğimiz zaman, haber verdiğimiz zaman şüphe uyandırmamalı. Yalan söylememeliyiz. Yalan, cehennemden dünyaya sarkıtılan bir daldır. Onun dallarına tutunan cehenneme gider. Doğruluk ise cennetten dünyaya sarkıtılmış bir daldır. Onun dallarından tutan cennete gider. İnsan yalan söyleye söyleye Allah katında yalancılardan yazılır. Yalancı olanların listesine yazılır. Allahu Teala bir insan sürekli doğru söylerse züm, doğruların zümresine nail olur. Onların listesine yazılır. Değerli kardeşlerim, söz verdiğimiz zaman sözümüzü yerine getirmeliyiz. Kalü belada bizim ruhlarımız iman etti. Allah Rab olarak kabul etti. Din olarak İslam'ı seçti.
Dolayısıyla ruhlarımızın vermiş olduğu bu sözü yerine getirmeliyiz. İslam'dan ayrılmamalıyız. Allah'tan, kitaptan, Kur'an'dan bir haber olmamalıyız, habersiz olmamalıyız. Kur'an'la yatmalıyız, Kur'an'la kalkmalıyız. Yapmış olduğumuz bir ticarete, yapmış olduğumuz bir harekete, bir eyleme Kur'an'dan fetva almalıyız. Kur'an uygun görüyorsa yapmalıyız, uygun görmüyorsa onu terk etmeliyiz. Bakın o, o zaman öyle yaparsak dünyamız cennet olacak, ahiretimiz de değerli kardeşlerim cennet olacak. Allah-u Teala cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i söz verdiği zaman sözünde duran, haber verdiği zaman, bilgi verdiği zaman yalan söylemeyen, doğru söyleyen ve kendisine bir şey emanet edildiği zaman emanete hıyanetlik yapmayan, emanete riayet eden samimi müminlerden eylesin cümlemizi inşallah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, bakide kalanlarımızın sıhhat ve selameti için, kazaların belaların defi için, Allah rızası için El Fatiha.